Bu gece özel bir gece. Bu gece o kadar güzel müjdeler var ki, bakınız, iki tane güzel müjdeyi inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yani bu Berat gecesinde gündüzünde ne yapmamız lazım ve bunu niçin yapmamız lazım? Onun gerekçesini de efendim faziletini, sevabını da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belirtiyor. Bundan mahrum kalmayalım diye. İzâ kânet leyletun nisfı min Şaban, Şaban ayının yarısı gecesi olduğu zaman, yani 15. gecesi olduğu zaman fegûmû leyleha, geceleyin kalkın. Yani geceleyin ihya edin. Yani gece namazdı, duadı, zikirdi, KUR'AN okumaydı, tevbeydi, istiğfardı. O Berat gecesini değerlendirin. Sonra ve sumu yevmaha, gündüzünde de oruç tutun. Şimdi Efendimiz gündüzünde de oruç tutmamızı istiyor Berat gecesinde. Şimdi önümüzdeki Perşembe günü nedir? Perşembe günü akşam, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Berat gecesi. Gündüzü ne zaman? Cuma günü. Önce gece başlıyor güneş battıktan sonra, sonrasında da gündüzü geliyor. Dolayısıyla bizler elimizden geldiği kadar o Perşembe günü Cuma'ya bağlayan gece Berat gecesini değerlendireceğiz. Yatsı namazında muhakkak camilerde olacağız. Birlikte hocalarımızın sohbetlerini dinleyip birlikte dualar edeceğiz. Ve eve gittikten sonra da evde de elimizden geldiği kadar kaza namazlarımız varsa onları kılacağız. KUR'AN-ı Kerim okuyacağız, dua edeceğiz, tevbe istiğfar edeceğiz. Efendimiz'e salavat-ı şerifeler getireceğiz. Elimizden geldiği kadar evde de bu geceyi ihya etmeye çalışacağız. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece ihya etmemizi istedi, bir de gündüzünden oruç tutmamızı istedi. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucu çok sever idi. Hatta sadece Ramazan ayında değil, Ramazan ayının dışında da Efendimizin oruç tuttuğu özel günler vardı ve oruç tutmaya bizleri teşvik ediyor ki bu da bizim bedenimizi de, ruhumuzu da, maneviyatımızı da geliştiren, artıran, huzur ve mutluluğumuzu, sevaplarımızı artıran çok güzel bir ameldir. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi Berat gecesinin hem gecesini hem de gündüzünü ihya eden kullarından eylesin. Sonra Efendimiz şöyle buyurdular. Şaban ayının 15. gecesi, yani Berat gecesi olduğu zaman geceyi ihya edin, gündüzünde de oruç tutun. Fe innallâhe yenzilu fîhâ li gurûbi şemsi ilâ semâid dünya. Muhakkak ki Allahu Teala güneş battıktan sonra dünya semasına rahmetiyle tecelli eder.
Şimdi Perşembe günü Berat gecesi, Perşembe günü akşam ezanı okundu. Yani güneş battıktan sonra okunuyor ya. İşte güneş batıyor, akşam ezanı okunuyor. Rabbimiz rahmetiyle dünya semasına tecelli ediyor. Yani biz rahat anlayalım, net anlayalım ya Rabbimizin affını, mağfiretini, bizi ne kadar sevdiğini böyle çarpıcı örnekler veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o dünya semasından yeryüzünde bulunan bütün insanlara, Müslümanlara şöyle sesleniyor. Ela min müstağfirin feağfire leh. Bağışlanmak isteyen yok mu? Ela, dikkat edin, agah olun, kulaklarınızı iyi açın. Bağışlanmak isteyen yok mu? Affedilmek isteyen yok mu? Mağfiret olunmak isteyen yok mu? Onu bağışlayayım diye bu ses tüm kainatta böyle yayılır. Rabbimiz Celle Celle Celaluhu böyle tecelli eder. Sonra Ela musterzigun feerzuga. Rızık isteyen yok mu? Nimet isteyen yok mu? İmkan isteyen yok mu? Ne istiyorsa onlara verecek diye, ona vereceğim diye, onu rızıklandıracağım diye Rabbimiz Celle Celaluhu dünya semasında rahmetiyle tecelli eder. Daha ela mübtelen feafiye. Hasta olan, bir derde mübtela olan, sıkıntı, derdi, problemi olan var mı? Onlara efendim afiyet vereceğim, sıkıntılarını gidereceğim diye Rabbimiz Celle Celaluhu dünya semasını böyle tecelli eder ve böyle seslenir. Ela keda, ela keda. Yok şöyle derdi olan, böyle derdi olan, böyle sıkıntısı, böyle isteği, böyle dileği, böyle arzusu olan yok mu, yok mu diye Rabbimiz nida eder ve onun sıkıntılarını gidereceğim diye Rabbimiz ne yapar? İbadete, tevbeye, kendisinden istenilmeye Rabbimiz Celle Celaluhu teşvik eder. Hatta ta ki bu güneş battıktan sonra Rabbimizin bu tecellisi, rahmetiyle tecellisi hatta yadulal fecru, ta fecre kadar, ta fecre kadar, şafak vaktine kadar bu seslenme, bu nida, bu davet Rabbimizin rahmeti devam eder. Elhamdülillah. Şimdi bu ne büyük bir nimet. Yani şöyle düşünelim. Şimdi daha anlaşılsın diye. Yani bu örnek çok çarpıcı bir örnek idi. Efendimizin verdiği örnek. Şimdi bir sokaktayız diyelim. Yüksek bir bina var. Birisi megafonu eline almış. Megafonla birlikte ey insanlar, para isteyen var mı? Gelin bakalım toprağın etrafına. Yukarıdan paraları saçtığını düşünün. Efendim ne istiyorsun? Efendim ben şunu istiyorum. Şu rızkı, şu nimeti. Oradan verdiğini düşünün. Kamyon kamyon verdiğini düşünün. Ya bu nasıl böyle insanın gözünde net canlanıyor ise Allahu Teala Zülcelal Hazretleri siz isteyin diyor, ben vereceğim diyor. Ama Rabbimiz bize hayırlı olanı veriyor. Yani bazen öyle oluyor ki kişiye zenginlik hayırlı ise Allah ona zenginlik veriyor. O zenginlik hayırlı olan insana fakirlik verdiği zaman onun dinden uzaklaşması ya da dinsiz olması, imansız olması ya da asi günahkar olması tehlikesi varsa Allah ona o fakirliği vermiyor. Yani fakir olan bir kimseyi Allah zenginleştirdiği zaman o dinden Uzaklaşacak, efendim dini mubini İslam'dan uzak bir hayat yaşayacak, isyana düşecek ise Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ona o zenginliği vermiyor. Yani Rabbimiz ne veriyorsa bizim menfaatimize, bizim çıkarımıza ve bizim iyiliğimizedir. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu Berat Gecesi dünya semasına rahmetiyle tecelli ediyor. Bağışlayan isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızk vereyim. Efendim hastalığı, derde, sıkıntısı, bir derde müptela olduğu bir konu şu bu var mı? Ben onları gidereyim diye Rabbimiz Celle Celaluhu ta fecre kadar, şafak vaktine kadar bütün insanlar Rabbimiz Celle Celaluhu böyle nida eder ki o da rahmetini, şefkatini, merhametini göstermiş oluyor. Yani Rabbimiz bahaneler yaratıyor. 3 aylar bahane, Recep ayı bahane, Regaib bahane, Şaban ayı bahane, Berat gecesi bahane, efendim Ramazan ayı bahane, Kadir gecesi bahane, Mevlüt gecesi bahane, Cuma geceleri bahane, efendim bayram geceleri bahane. Rabbim böyle bahaneler yaratmak suretiyle kulunu huzuruna tertemiz almak istiyor. Arındırmak istiyor. Onu Allah'ın emirleriyle, Rabbimizin kelamıyla, Kur'an'la, peygamberimizle, ibadetlerle, hayırlı, bereketli, güzel işlerle buluşturmak istiyor ki kişi bunları değerlendirdiği zaman, bu bahaneleri ahirette amel defteri verildiği zaman o kimse elhamdülillah iyi ki bu fırsatları değerlendirmişim diyecek. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel günleri, bu özel günleri, bu özel ayları, bütün bu güzel fırsatları değerlendiren kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Çok muhteşem, güzel bir müjde. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde Ayşe annemiz hanımı uyandı. Baktı ki yatağında Efendimiz yok. Yani evi dediğimde küçücük bir yer. Eliyle yokluyor. Işık mışık vesaire falan yok. Eliyle yokluyor, yatakta Efendimiz yok. Dışarı çıkıyor onu aramaya. Baktı ki orada Cennetül Baki mezarlığı var. Efendimiz'i orada görüyor ve Efendimiz'i gördüğü zamanki hali de şöyle. فَاِذَا هُوَ بِالْبَقِيعِ رَافِعٌ رَأْسَهُ اِلَى السَّمَا. Ve Efendimizin başı göğe kalkmış bir vaziyette orada yalvarırken, yakarırken, ağlarken gözyaşlarıyla vuruyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Ayşe annemizin geldiğini görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arada bir kısım konuşmalardan sonra şu müjdeyi veriyor. Bu mübarek gecede ve Allahu Teala'nın her zaman af ve mağfirete sınır tanımayan o yüce şefkatini, merhametini ortaya koyan muhteşem bir müjde. İnna Allah Teala yenzilu leyleten nisfi min Şaban ile semai dünya feyağfiru li eksere min adedi şa'ri ganemi kelbin. Bu Berat gecesinde Allahu Teala Zülcelal Hazretleri müminlerden o kadar çok kimseyi bağışlar, affeder ki Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinden daha fazla kişiyi bu mübarek gece Allahu Teala aff ve mağfirete nail eder.
Şimdi kabile, bir kabile koyunları çok olan bir kabile. Düşün, yüzlerce, binlerce, on binlerce koyun var. Onların tüyleri adedinden daha fazla. Yani bu da ne kadar fazla bağışlayacağını, affedeceğinin, rahmetinin büyüklüğünü göstermesi bakımından müthiş bir örnektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem bu mübarek gecede ve hem her gecede ve her güzel günde, her özel günde, ömrümüzün her gününde af ve mağfirete nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz, Rabbimizden ümidini kesmeyen, ümit var olarak dinini yaşayan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece dinimizi yaşayanlardan eylesin. Ailece cümlemizi namaz ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece ibadet ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli ve sabır ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Hasreten vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, hasreten Ramazan-ı Şerif'e ulaşabilmek, bütün geceleri hayırlı, bereketli bir şekilde değerlendirebilmek için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.